Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Kartopu'nun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum ve ipimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelim altı ve altının katları artı iki ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Şöyle ilmeklerimizi çıkaralım ve bir sayalım. Evet, ilmeklerimizi bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İkinci modelimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı. Üçüncü modelimiz artı iki demiştik. Bir tane vardı, bir tane daha ilave edelim. Toplamda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi ilmekten anlatım yapacağım size. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğüm atıyorum. Şöyle fazlalık ipimizi de alalım ve başlayalım. Ben şimdi direkt modele geçeceğim. Lastik örmüyorum. Siz tabii dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına geçebilirsiniz. Şöyle e, ters yüzden başlıyoruz. Kenar ilmeğini aldıktan sonra bir tane düz örüyorum. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç, dört tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. iki tane düz örüyorum.
İpi benden yana aldım. bir, iki, üç, dört tane ters ördüm. Yine ipi arkaya aldım. iki tane düz örüyorum arası için. Tekrar dört tane ters örüyorum. Bu arada modeli arka yüzden kurduk. Şu anda arka yüzdeyim. Bakın dört ilmeğimi yine ters ördüm. İpimi arkaya alıyorum. Burada bir düz ilmek örüyorum. Kenar ilmeğini de burada yine ters örüyorum. Modelin ön yüzündeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Burada bir ters ilmeğim var. Ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bakın şimdi burada dört tane düz ilmeğim var. Bu dört ilmeğimin en sondakini, yani dördüncüyü sağ şişime aldım. Şöyle yer değiştiriyorum. En sondaki ilmeği en başa alıyoruz. Şöyle en başa aldım ilmeğimi. Şimdi bu dört ilmeği düz olarak örüyorum. bir, iki, <clears throat> üç ve dört. İpi benden yana aldım. Arası için iki tane ters ilmeğim var. İpi arkaya aldım. Bu seferki dört ilmeği düz örüyorum. bir, iki, üç ve dört. İpi benden yana aldım. iki tane ters ilmeğim var arası için. İpi arkaya aldım. Burada yine dördüncüyü en başa alacağım. Dördüncü ilmeği. Şöyle önden alıyorum. İlmeklerimizin yerini değiştiriyorum. Dördüncü ilmeğimi en başa taktım ve düz olarak örüyorum. İpi benden yana aldım, bir ters. Kenar ilmeğini de burada düz olarak ördüm. Devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. Kenar ilmeğinden sonra burada bir düz ilmek var. Düz ördüm. İpi benden yana aldım. dört tane ters. Yani arka yüzde şu anda ne görüyorsak onu örüyoruz. iki düz, dört ters. iki düz, dört tane ters ilmek. Burada bir düz ilmeğim var. Kenar ilmeğimi de burada ters örüyorum. Devam ediyoruz.
Kenar ilmeğini aldım. İpi benden yana aldım. Bir ters ilmek ördüm. İpimi arkaya alıyorum. Burada bakın dördüncü ilmeği yine başa alacağız. Burada yaptığımız işlem. Şöyle yerlerini değiştiriyorum. Dördüncü ilmeğimi en başa aldım ve ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İpi benden yana aldım. İki tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Buradaki dört ilmeği tekrar düz örüyoruz. İpi benden yana aldım. İki tane ters ilmeğim var. Ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Burada yine dördüncü ilmeğimi en başa alacağım. Şöyle yerlerini değiştirdim ve düz olarak örüyorum. Burada bir ters ilmeğim var. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Devam ediyoruz. Arka yüzdeyim. Yine arka yüzde ne görüyorsak onu örüyoruz. dört ters, iki düz. dört tane ters ilmek, iki düz. Kenar ilmeğimi burada ters olarak örüyorum. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini aldım, ipi benden yana aldım. Bir ters ilmeğim var, yine ters ördüm. Bu işlemi üç kez tekrar ediyoruz. Yine bakın dördüncü ilmeğimi aldım, en başa takıyorum. Şu şekilde en başa taktım ve ilmekleri düz örüyorum. Modelin yapım aşaması gayet kolay. iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Burada yine bu dört ilmeği düz örüyorum. Arası için iki tane ters ilmek, ipi arkaya aldım. Yine dördüncü ilmeğimi başa alıyorum.
Bir ters, kenar ilmeğini de burada düz ördüm. Bakın aynı işlemi üç kez tekrar ettik. Şimdi yine arka yüzde ne görüyorsam onu örüyorum. Modelimizin sonuncu sırası bu. Şimdi bundan sonra model tekrarı olacak. Sadece bir farkla modellerimizin yerini değiştireceğiz. Bakın bir modelimizi bitirmiş olduk. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrar modeli kuracağız. Başlarken modeli arka yüzden kurmuştuk. Şimdi ön yüzden devam ediyoruz. Kenar ilmeğinden sonra bir ters ilmek ördüm. Burada modeli kaydıracağız. Yani bu işlemi şu düz ilmeklerin üzerine, bu modelin olduğu yere de düz ilmek olacak. Bunun için ne yapıyoruz? Bu dört ilmeği düz örüyorum. Modeli kaydırıyoruz. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bakın şimdi dördüncü ilmeğimi en başa alıyorum. Şöyle en başa taktım. Düz örüyorum. İpi benden yana aldım. İki tane ters ilmek. İpi arkaya aldım. Dört tane düz ilmek. İpi benden yana aldım. Bir ters ilmek. Kenar ilmeğini de burada düz ördüm. Modeli kaydırdık. Devam ediyoruz. Şöyle arka yüzde ben ilmeklerim görüldüğü gibi örüp geliyorum. Arka yüzde ilmekleri görüldüğü gibi ördüm. Yine ön yüzdeyim. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek ters ördüm. Burada tekrar bu dört ilmeğimi düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Arası için iki tane ters ilmek ördüm. İpimi arkaya aldım. Burada yine dördüncü ilmeği en başa alıyorum. Şöyle en başa taktım. Dördünü de düz örüyorum. İpi benden yana aldım. İki tane ters ilmek. İpi arkaya aldım. Burada yine bu dört ilmeği düz örüyoruz.
İpi benden yana aldım, bir ters ilmek. Kenar ilmeğini de burada düz ördüm. Evet, arka yüzde ilmekleri görüldüğü gibi örüp geliyorum. Arka yüzde ilmekleri görüldüğü gibi ördüm. Modelimin ön yüzündeyim tekrar. Kenar ilmeğini aldım. Model zaten iyice ortaya çıktı. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. dört tane düz örüyorum. İpi benden yana aldım. iki tane yine ters ilmeğim var. İpimi arkaya aldım. Burada yine dördüncü ilmeği başa alıyorum. Şöyle ilmeklerimizin yerini değiştiriyoruz. Dediğim gibi model tekrarı yapıyoruz şu anda. Model hep aynı zaten. Sadece yerlerini değiştirdik. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli bir de şöyle büyük bir parçada görün. Daha da iyi anlayacaksınız modeli. Tekrar dört tane düz ilmek, bir ters, kenar ilmeğini de burada düz ördüm. Evet, birlikte modeli iki kez tekrar etmiş olduk. Dediğim gibi kamera arkasında modeli büyük bir parçada denedim. Onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın ben burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi model üzerinden e, hazırlık yaptım. Bu da birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Modelimizin şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Arka yüzü de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. E, bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk hırkalarında, e, etol şal yapımında, yine çocuklarınıza e, boğazdan başlamalı yeleklerde kullanabilirsiniz. Birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.